Buyur nene.
Gün ışıdı değil mi?
Işıdı ya.
Zühre kalkmadı mı?
Uyandı da kalkmak istemiyor.
Hasta mıdır?
Yo, ölürüm de aşağı inmem diyor.
Deli bu çocuk.
Akşam ağzına bir şey koymadıydı. Şimdi de ölürüm de yemem diyor.
Delinin önde gideni bu.
Bütün gece ağladı.
Deme.
Ağlamasın olur mu? Zühre bilmez mi? Bu sevginin yolu açık değildir.
Değil midir?
Değildir nene. O delikanlının Zühre'nin eli olmasına kim razı gelebilir?
Sen razı gelmez misin küçük gelin?
Gelemem nene, nasıl geleyim? Elimi bitiren o domuz olduğunu bile bile ben razı gelsem bile büyüyünce oğlum razı gelmez.
Rüzgar ekersen fırtına biçersin elbet. Ama sen yüreğini söyle. Yüreğin ne diyor? Dün okudun Zühre'nin yüzünü.
Okudum.
De haydi.
Bir oğul verecek kadar süzdü ama ben de bildim sevgiyi.
Nedir sevgi?
Bir insanın kendini sebil etmesidir.
Doğru bilmişsin küçük gelin. Şimdi bana arka çıkacaksın, destek olacaksın. Bunca haftadır evlendirmeyi kurmaktayım.
Olmaz nene, boşa tüketirsin kendini.
Bilirim, çetin iştir, dağı dağa kavuşturmaktan zordur.
Kayınbabam eder mi?
Demez.
Kaynım eder mi?
Demez, o da demez. Ama biz kadınlar, siz kadıncıklar bir olduk mu? Düğün yumağı gibi çözülür gider bu iş.
Arada kan olmasaydı iyiydi.
Tetiği çeken olur ama öldüren kim?
Kimdir?
Kim olacak? Biraz onlar, biraz biz. Sütümüz zehir, ninnimiz beddua. Gel küçük gelin, senle ben ne güzelse onu yapalım. Kör kuyu yatalım, var mısın?
Sen bilirsin nene.
Sağ ol küçük gelin. Şimdi bana hiçbir iş. Bir de bakacağız ki kör kuyunun ağzına çiçekler açmış. Gelin çiçekleri bitmiş.
Tamam nene, ben de diyorum.
Sağ ol küçük gelin, sağ ol.
Bizi yalnız bırak.
Baş üstüne.
Ana!
Buyur Hasan'a.
Dün kadınların yanında söyleyemedim de.
Şimdi söyle oğul, yalnızız.
Anlaşılan köyün kulağına karşıyı kaçmış. Muhtar bugün ağzımı yokladı. O değişmen olan size mi kalıyor der.
Ne dedi?
Hayır diyemedim, yalandır.
Töremize sığınanı teslim etmek var mıdır oğul?
Evet demeye dilim varmadı.
İyi etmişsin.
O işi kimseye kaptırmak istemiyorum ana.
Ben de.
Biz tarladayken muhtar gelirse, eve göz atmak isterse, attırma ana.
Gelsin. İstesin. Sokmam oğul, güven bana. Ne içeri yaban alırım ne dışarı can veririm.
Güvenmez miyim?
Güvenmezsin ya.
Ben ha.
Sen tabii güvensen sözümü dinlerdin.
De.
Gayri size silah taşımayın diyorum, dinlemiyorsunuz.
Silahsız olur mu?
Çolakgillerde er kalmadı, kadınlardan mı korkarsınız?
Hepsi silahlıdır.
Silahsız erkek daha erkektir oğul.
Pekala dinleyeceğim. Ben kendim için mi taşırım bu veleti? Hepsi bunun için değil midir? Çevresinde çoban köpeği gibi dolaşıp dururum. Bir kahveliye kurban gidecek yere dört gözle bakarım. Tarlaya gidecek, ağıla bakacak, kahveye çıkacak, meydanda dosta düşmana boy gösterecek. Yoksa bu ne bileksiz, burayı güçsüz erkek deyip de erkekten saymazlar ana. Erkekten saymayacaklarsa da ölmesi daha iyidir.
Öyleyse biraz yalnız bırak oğlanı. Bırak ki dili Yüreğinin gücünü kullanmayı öğrensin. Silahsız helaya bile inemiyor.
Nene!
Kızma çocuk, gözünüzü açıp kapasanız duymaktayım.
Bak nene!
Kızma oğul, nenen haklı. Benim silahım bize yeter. Korkak desinler bana. Hadi gidelim. Ver silahını.
Ver.
As öküz tüfeği şuraya. As da yanıma otur. Bir konuşalım seninle. Ne edeceğiz koca gelin?
Şaşa kalmışsındır ama.
Şimdi biz bu oğlanı gizliden bıraksak belki canı kurtulur. Ama bize sığındı diye daha da adamdan saymazlar.
Saymazlar.
Adamdan sayılmayacaksa ölmesi daha iyidir.
Doğru dersin ana.
Bunu bilip dururken bırakmaya kıyamam.
Demesi zor ama diyeyim. Benim de gönlüm el vermez bu oğlancığı göndermeye.
Ne edeceğiz?
Biz bilsek küllerdik. Ama gelinlerle bilmekteyken hiç yakışık almaz ana.
Zühre kaptırmıştır kendini, donun üstü gider. Ne edeceğiz?
Dedim ya, şaşa kalmışımdır.
Sen şaşa kaldığında ben şaşa kalmadım mı? Demek ki beni dinleyeceksin. Lama cimi yok. Bunların başını bağlayacağız.
Ana!
Ne oldu? Aklın mı sıçradı?
Bir de sormaktasın, sıçramasın mı?
Sıçrayacak kadar aklım vardı da neden düşünüp bir çare söylemedin? Üç kere sana ne edeceğiz diye sordum. Lama cemi yok. Bunların başını bağlayacağız. Şeker gibi kız, yağ gibi oğlan. Onu mu esirgeyeceğiz? Kavurup helva yapalım.
Ana!
Bir düşün, iyi düşün, derin düşün.
Buyur nene.
Zühre odasında mıdır?
He.
Ne eder?
Ne bileyim.
Çağır gelsin.
Odasında derim o çığırır.
Niyeymiş o?
Zühre'yi görünce içinden tükürmek geliyor. Duydun değil mi ana?
Duydum.
Nasıl baş edeceğiz bu densizlerle?
Hangi işimiz zahmetsiz ki koca gelin? Sen şimdi kızını, gelinlerini topla da anlat. Nineniz böyle böyle düşünür de. Sizden yardım istiyor de. Sevene yılan bile dokunmaz de. De işte. Oyun bozanlık etmezlerse ben bu işi bu akşama kotarırım. Kine ve düğün evi olur. Hadi kızım.
Tamam ana.
Kurban ol. Allah'ım seni hiç kendim için rahatsız ettim mi? Etmedim. Senden hiç para, pul, mal, mülk istedim mi senden? İstemedim. Şimdi başım dardadır. Bir başıma bırakma beni. Zühre benim kuzumsa senin de kulundur. Oo benim. Kim o?
Benim nene.
Sen şıngırdıyorsun.
Küçük gelin takılarını bana sattı.
Oyalan diyedir. Aferin ona. Pek güzel olmuşsun.
Nasıl bildin?
Bilmem mi? İçim ışıdı.
Nenem beni.
Biri görmeden beni ahırın kapısına kadar götür.
Götürmem.
Beni bırakır dönersin.
Bırakmam.
Bir hatır soracağım.
Konuşma o domuzla.
Ne etti ki?
Daha ne etsin? Aklımı darmadağın etti. Bana sözleri söyler miydim? Boş boğaz etti. Yüzünü şeytan görsün. Dön cehenneme. Büyük gelini acırdım, ona düşman etti. Atalım bunu bu evden nene. Yoksa biteceğiz. Say mıdır, buzağı mıdır? Görünce içinden Bak geliyor, rezil etti beni.
Hadi kızım yürüyelim. Zühre, Zühre kızım uçmaktayız Zühre, Zühre.
Hey benim aptal pırpırım. Ne yapıyorsun? Ne güzel susup durmaktaydın değil mi? Dünyadan bile haberin yoktu. O domuza kalıp da şakamı öğrenir misin? İşte böyle arpacık kumrusu gibi düşünür durursun. Ama üzülme, ben seni avuturum da beni kim avutacak? Ben ne edeceğim pırpır? Nene!
Sus, bağırma. Nenem yolladı beni. Zühresini ister dedi.
Yalan demiş nenem.
Peki.
Dur, biraz kal, hava alırsın.
Tamam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Akşam bir tıka basa yedim, gece bir derin uyudum. Sabah kuş gibi uyandım. Ya sen?
Ben dedeme yalvarmaya karar verdim.
Niçin yalvaracaksın?
Beni bıraksın diye.
Delirdin mi sen?
Yetti gayrı.
Gideceksin ha.
Başka ne edeyim?
Vururlar seni.
Vursunlar.